Bunlar domuz izi arkadaşlar. Boyka dur, dur. Domuz avı yapıyor olamazlar şu an. Çünkü bu tabanca sesi. Lan kanlı tişört var burada. Bunu burada bırakacağım. Herkese merhaba broskiler. Aha bu Boyka. Aha bu da ben. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar iki haftadır video atamıyorum. Neden atamıyorum diye soracak olursanız, bu iki hafta içinde bana iki defa tır çarptı ve iki defa da kafama helikopter düştü. Ee, bu yüzden video atamadım desem tabii ki de inanmayacaksınız arkadaşlar. Samimi olayım sizlere. Arkadaşlar üşendim gerçekten. <laughs> Havalar da soğuktu. Video çekmek istemedim bir süre. Ee, sizlerin de bunu anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. Bugün tekrardan Boyka ile birlikteyiz. Boyka, selam ver arkadaşlara. İyi misin? Hı? Sor bakalım arkadaşlar nasıl? Buraya bak, buraya. Bakmıyor bak. Terbiyesiz. Arkadaşlar bugün e, Boyka ile tekrardan ormana çıkacağız ve ormana girmemizin sebebi şu anda av sezonu açık olmamasına rağmen ormandan gelen silah sesleri. Bu silah seslerinin sebebini merak ediyorum çünkü şu anda av mevsimi, av sezonu açık değil. Av yapamaz kimse ve silah sesleri geliyor ormandan. Boyka ile bugün ormana gireceğiz ve bu silah seslerinin nereden geldiğini, neden geldiğini öğreneceğiz. Avcılar eğer oradaysa ve av yapıyorlarsa onları uyaracağız ve şikayet edeceğiz arkadaşlar. Yani av sezonu açık değilken kimse burada av yapamaz. Değil mi Boyka? Çünkü biz Boyka ile arada ormana giriyoruz ve geziyoruz. Ee, bu bizim için bir risk oluşturuyor. Şu anda ormanın girişindeyiz. Yavaştan ormanımıza doğru geçelim. Hadi buradan buradan. Yolu biliyorsun sen. Boyka buradan gel. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Ya işeme her yere hadi. Broskiler, bu videoyu beğenip beğenmemeniz, kanala abone olmamanız veya izleyip izlememeniz benim için önemli değil. Bu videoları çekerek sizlere sadece Boyka ile ormanda yaşadığım maceraları göstermek için çekiyorum. Sizler de bu videoları beğeniyorsunuz, biliyorum hoşunuza gidiyor. Ama tabii belli bir risk almak zorunda kalıyoruz. Eğer tabii kanala hala abone değilseniz, abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Boyka hadi. Bugün yorucu bir yolculuk olacak. Yine ormanımızdayız ve silah seslerine doğru ilerliyoruz. Silah sesleri o taraftan geldi, av bölgesi tarafından. Sebebini merak ediyorum gerçekten. Yani av sezonu değil ve ormandan silah sesleri geliyor. Evime yakın bir ormanda böyle bir şeye izin vermem. Çünkü Boyka ile biz sürekli ormana çıkıyoruz ve bu bizim için bir tehlike arz ediyor arkadaşlar. Evet. Bunlar domuz izi, eminim. Görüyorsunuz. Şu an av mevsimi değil ve domuzların en çok ormanda olduğu zamanlar. Evet, burada da mantarımızı gördük. Boyka'nın yiyip zehirlendiği mantar galiba. Boyka hayır, hayır, hayır yeme, hayır. Hayır, zehirleniyorsun sonra, yürü, yürü. Bu mantarı hatırlayanlar olacaktır illaki. Boyka bu mantardan yiyip zehirlenmişti. Bayılmıştı falan, eve taşımıştım. Bayağı olaylı bir video olmuştu. O videoyu da izlemediyseniz kartlara koyuyorum. Oradan kartlardan izleyebilirsiniz. Boyka hadi yolumuza devam edelim. Silah sesleri şu anda devam etmiyor ama gireceğiz. Av bölgesine doğru yürüyeceğiz. Evet arkadaşlar. Domuz izi olduğundan emindim az öncekinin. Ve bu da domuz izi belli. Bak buraları kazmışlar arkadaşlar. Domuzlar hala buralarda dolaşıyor demek ki. Bunlar domuz izi arkadaşlar. Avcılar bu izleri takip ederek domuzların yerini buluyor ve av yapıyorlar. Yaralı domuzu gördüğümüz yerde şurası.
Düşüyordum. Yaralı domuzu da şurada görmüştük arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz onu da kartlara koyuyorum. Boyka dur. Dur. Şşş. Boyka dur. Silah sesini duydunuz mu arkadaşlar? Oradan geldi. Ama bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar domuz avı yapıyor olamazlar şu an. Çünkü bu tabanca sesi. Tüfek sesi değil. Domuz avı yapamazlar bununla. Ne oluyor oğlum ya? Yürü, yürü gidelim bakalım. Ya domuz avı yapıyorlarsa da zaten buna izin vermem. Çünkü domuz avı sezonu değil şu anda. Şu anda domuz avı yapmak yasal değil arkadaşlar. Çünkü sezon açılmadı. Buradan nasıl geçeceğiz? Dikenlere bakın ya. Şuradan geçeyim bari. Bundan önceki videoda sokak köpekleriyle bir içerik çekmiştim. Bana sürekli sokak köpeklerini besle diyorsunuz ama bu videoyu çektiğimde izlemiyorsunuz. O yüzden sokak köpeklerini beslerken video çekmeyeceğim. Ama tabii ki de elimizden geldiğince sokak köpeklerine yardım ediyoruz. Sadece bunu video olarak paylaşmayacağım yani. Ee, yine bu videoları da paylaşırım ama hikaye şeklinde, story şeklinde paylaşırım. Kendime de kişisel bir tane Instagram hesabı oluşturdum. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu aşağıya koyuyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz ve soracağınız sorular varsa eğer oradan bana sorabilirsiniz. Uf, yoruldum. Bekle, birlikte gidelim, bekle. Boyka, yaklaşık bir on on beş dakikadır falan yürüyoruz. Bir oturayım dinleneyim dedim. Bayağı bir terledim arkadaşlar. Boyka, ne haber? Seninle uzun zamandır bir sokak turuna çıkmıyoruz. Sokağa çıkalım mı seninle bir? Sokak köpekleriyle bir mücadele edelim. Arkadaşlar Boyka'yı sokak köpekleriyle buluştur diyorsunuz. Sürekli yorumlarda görüyorum. Ama Boyka'yı sokak köpekleriyle buluşturunca çok büyük sorunlar yaşıyorum. O yüzden fazla yaklaştırmak istemiyorum. Ama bu hafta sonu eğer çekebilirsem, ki büyük ihtimalle de çekeceğim, Boyka'yı sokağa çıkaracağım ve sokak köpekleriyle bir video çekeceğim. Boyka, Boyka beni seviyor musun oğlum? Boyka beni sevmiyor musun? Beni seviyorsan gözüme bak. Gözüme bak, bana bak. Sen beni sevmiyorsun. Arkadaşlar peki siz Boyka'yı seviyor musunuz? Boyka'yı sevenler yoruma Boyka kalp yazsın. Boyka bakalım seni seviyorlar mı? Bence sevmiyordur kimse seni ya. Baksana şu tipe, çok korkunç gözüküyorsun oğlum. Bu kadar korkunç gözükme. Tamam mı? Anlaştık mı? Silah sesi geldi. Boyka bekle. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Silah sesi geldi. Oradan geldi. Ne yapsak ya? Boyka bekle oğlum. Benden uzaklaşma. Bekle. Silah sesine doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Avcılar yakında olabilir. Yani uyaracağım onları. Çünkü şu anda av sezonu değil ve av yapamaz kimse burada. Ya şikayet ederim, polisi ararım. Av yapmalarına izin vermem. Aa bak. Bak burada da mantar buldum. Bunlar zehirli mi acaba? Arkadaşlar e, bunun zehirli olup olmadığını bilenler yoruma yazsın. Bence zehirli değildir bu. Ama zehirli de olabilir, belli olmaz. Boyka'nın o mantarları tekrardan yemesinden korkuyorum. Boyka da önden gidiyor, işiyor arada. Boyka bekle oğlum beni. Önden gitme. Bak tehlikeli diyorum. Hiç beni dinlemiyor ya. Bu beni dinlemiyor. İyice şımardı ya. Buraya gel. Gel buraya. Sen neden bu kadar şımarık bir köpek oldun? Hep böyle şımaracak mısın? Beni niye dinlemiyorsun artık? Hadi yürü. Yürü. Normalde domuz avı yasal. İzin verilen bir şey. Hatta bunların izni falan oluyor. İzin belgesi falan alıyorlar. Ama şu anda izin belgesi falan alamazlar çünkü av sezonu değil. Evet. Yaklaştık.
Bir dakika. Kan izleri var lan burada. Evet, şu an şu an eminim. Buraya kan sürülmüş. Lan büyük bir domuz galiba, baksana. Ağacın neresinde? Neredeyse bir metre yukarısına sürülmüş. Arkadaşlar yerdeki kan izlerini görüyorsunuz. Ben var ya şimdi arayacağım polisi. Neredeler onlar? Av bölgesine doğru yaklaşacağım. Hasir. Bu ne? Bu ne oğlum? Dokunsam mı? Boyka buraya gel. Buraya gel Boyka. Gel buraya. Bekle. Bekle. Oğlum bu ne lan? Çık Boyka, bekle. Dokunup dokunmamak arasında kararsızım şu an. Bir şey olmaz ya. Lan kanlı tişört var burada. İşler iyice ciddileşti arkadaşlar. Şu anda galiba avcılar av yapmıyor. Farklı bir olay olabilir ormanda. İğrenç kokuyor lan. Çok kötü kokuyor. Boyka benden uzaklaşma. Sessiz olacağım. Şşş. Sessiz olacağım. Arkadaşlar ormanda şu an çok farklı olaylar dönüyor olabilir. Polisi mi arasam, ne yapsam ya? Telefon elimde hazırda dursun. Eğer bir olay olursa hemen polisi arayacağım. Çünkü ormanda çok farklı olaylar olmuş olabilir şu anda. Domuz sezonu, domuz avı sezonu değil arkadaşlar. Ve ormanda silah sesleri geliyor. Çok garip değil mi? Lan bu kanlı tişört ne? Kanlı tişört ne? İyice gerildim ya. Dokunmak istemiyorum fazla çünkü kötü bir olaya da karışmak istemiyorum. İlerleyeceğim. Av bölgesine doğru ilerleyeceğim. Boyka beni bekle. Boyka gel buraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ne gördüm? Şu an ne gördüm hayal bile edemezsiniz. Boyka uzaklaşma benden. Şu an ne gördüm tahmin bile edemezsiniz. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. O ne oğlum öyle? Silah var lan burada. Ne oluyor oğlum burada? Boyka yanıma gel. Yanıma gel Boyka. Burada bekle. Burada bekle oğlum. Lan burada kanlı tişört var. Kanlı tişört var. Ve burada da silah buldum. Silah gömmüşler buraya. Polisi arayacağım. Dokunsam mı bilmiyorum. Bekle. Yaprak. Yaprak bulacağım ve onunla dokunacağım. Parmak izim çıkmasın. Silahta da kan izleri var. Kanlı tişört ve silah buldum şu anda. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum burada? Boyka. Boyka yanımdan ayrılma. Yanımdan sakın ayrılma. Etrafta mantarlar da var. Boyka'nın mantar yemesinden korkuyorum. Boyka yanıma gel, yanıma. Yanıma gel. Otur oraya. Otur. Bekle burada. Bekle burada. Ne yapacağım oğlum ben? İşler iyice karıştı arkadaşlar şu an. Hiç tahmin ettiğim gibi değilmiş. Domuz avı yapıyorlardır diye düşünmüştüm. Oh. Nasıl bir olayın içindeyim oğlum ben şu an?
Boyka. Boyka her an buradan uzaklaşabiliriz, tamam mı? Dikkatli ol. Polisi arasam mı? Silaha bir daha bakacağım. Bir yaprakla birlikte tutacağım. Parmak izim çıksın istemiyorum. Tişörte de dokundum. Ne yapacağım ben? Bunu burada bırakacağım. Bunu burada bırakacağım. İleriye bakacağım. Herhangi bir durumda Boyka ile uzaklaşırız buradan ve elimde şu an telefon hazır duruyor. Kötü bir olay olursa hemen polisi arayacağım. Boyka buraya gel. Buraya gel. Gel buraya oğlum. Gel koş. Hadi gidiyoruz. Yukarıya doğru ilerleyeceğim. Belki başka bir şeyler bulurum. Bu ne? Burada poşetler var. Bunlar ne ya? Bunlar alkol şişesi. Bu ormanda çok kötü şeyler dönüyor. Boyka bir ses duydu. Boyka bir ses duydu şu an. Boyka ne var oğlum orada? Ormandan değişik değişik sesler geliyor. Ne oluyor oğlum? Lan! Silah sesi geldi. Silah sesi geldi Boyka. Boyka bekle. Boyka. Ses çıkarmayacağım. Ses çıkarmayacağım. Buradan uzaklaşacağım. Çığlık sesleri geliyor. Çığlık sesleri geliyor. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar Boyka buraya gel. Burada videoyu kapatıyorum. Dostlarım kendinize çok iyi bakın.